Bizim işimiz sokaklarla, caddelerle, raylarla. Daha çok gülen yüz, daha rahat ulaşım imkanı için. Yeşil alanlar ve parklar da bizim işimiz. Özgürlüğün değerini çok iyi bildiğimiz için. Biz sanatla, kültürle hep iç içeyiz. Gençlerimize aydınlık bir gelecek sağlamak için. İşimizi hayata duyduğumuz sonsuz saygıyla yapıyoruz. Sağlık için, güven için, yaşam için. Biz 3,5 milyon hemşehrimizden aldığımız güçle hiç durmadan çalışıyoruz, çalışacağız. Çünkü işimiz İzmir, gücümüz İzmir.